Herkese merhaba. Yaman ve Seher evlenebilecek mi? Çiftimizin arası bozuluyor mu? Diziye yeni girecek olan Bora kim? İkbal ve Zuhal'in oyunları işe yarayacak ve Seher'e iftira atacaklar. Yaman ise bu oyunlara inanacak ve Seher'in para avcısı ve yalancı birisi olduğunu düşünecek. Üstelik düğün günü Seher'i bırakacak ve onunla evlenmeyecek. Seher'in herkese rezil olmasını sağlayacak. Seher ise Bora ile işbirliği yaparak Yaman'dan intikam almak isteyecek. Bora Yaman'ı bitirmeye çalışıyor. Yaman'ı bitirmek isterken aynı zamanda Seher'le de birlikte olacak ve Yaman'dan bu şekilde intikam alacak. Yaman şimdilik gerçekleri göremiyor olsa da gerçekleri gördüğünde iş işten geçmiş olacak. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.